Evet, oyunda aslında oyunda iyi başladık. Erken gol de attık. sekizinci. sekizinci dakika dakika. Sonra da fırsatlar bulduk. İkinci gol atsaydık maç kopardı. Belki farklı sonuç olabilirdi. Maalesef atamadık, başaramadık. İkinci devrede yine de pozisyona girdik. Penaltı pozisyonda ben gördüm orada el yok. Belki temiz vardı, dondu. iki sıfır yapsaydık söyledim, farklı bir sonuç olabilirdi maalesef. İyi de oynadık, pozisyona girdik, fırsatlar geldi. Başaramadık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Hocam, hakemle ilgili çok konuşmuyorsunuz ama devre oda, devre arasında koridora girerken inanılmaz olaylar bize de geldi. Ee, saha içerisinde VAR'a gidilmeyen iki penaltı pozisyonu vardı. Tuna'ya yapılan bir pozisyon vardı. Devamında ikinci sarıda kırmızı gelebilirdi, gelmedi. E, bugün nasıl değerlendiriyorsunuz hakemi ve özellikle devre arası soyunma odasına girerken e, koridorda kişi değiştirmek zorunda kaldı Atakan.
Devre arasında devre arasında sonra ben koridora olayı görmedim. Ama maalesef hakemler bizi, hakem bugün bizi etkiledi. Basit üç sarı karta verdi. Çok etkiledi bizi. Ama çok fazla hakemle konuşmak istemiyorum. Ee, maalesef Türkiye'deyiz. Böyle şey hakemler <laughs> devam ediyorlar.
Hocam eksikler var takımda, önemli eksikler var. Bunları aradınız mı bugün?
Tabii ki eksikler var. Şey beş tane beş oyuncu e, ilk on birde aradık ama yine söylüyorum bugün e, ilk on birde ya kulübede giren oyuncular e, iyi mücadele ettiler, iyi oyun sergiledi düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Başarılar hocam.
Sağ ol.
Kolay gelsin.